İç varisin belirtilerinde en belirgin olanı genellikle ağrı oluyor. Ağrının tipi burada daha fazla sızlama şeklindedir. Çoğu kez de sabahları yoktur, akşama doğru artma eğilimi gösterir. Hasta yattığı zaman rahatlar. Dolayısıyla çoğu kez bu iç varisi olan kişiler eve geldiklerinde ayaklarının altına bir yastık koyarlar ve uzanmayı tercih ederler. Soğuk bir duş çoğunlukla bu kişilerin ağrılarının azalmasına da yardımcı olur. Bunun dışında şişlik önemli belirtilerden bir tanesi oluyor. Bu hani sadece damarlardaki şişlik değil, bacağın kendisindeki şişlik oluyor çoğunlukla. Bu da genellikle sabah yoktur ama akşama doğru artış gösterir. Eğer hasta sabah kalktığında da ben şişle uyanıyorum, bu şişlik hiç geçmiyor diyorsa bu şişliğin varisten kaynaklı olma ihtimali açıkçası biraz düşüktür. Ayak tabanlarında yanma şikayeti e, çok belirgindir. Çoğunlukla mesela varis hastası kışın bile çorap giymek istemez. Bir de e, yanmanın dışında kaşıntı da bazen e, özellikle kişilerin şikayet ettiği noktalardan bir tanesi oluyor. Bu çoğunlukla cilt kuruluğuyla da ilişkili olabiliyor. O yüzden ona dikkat etmek lazım. Ee, ve bunların ötesinde tabii ki renk değişikliği. Özellikle ayak bileklerinde kahverengiye doğru çalan bir renk değişikliği başladıysa bu zaten aslında iç varisin oldukça ileri bir evreye geldiğinin de işareti oluyor.